Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Deniz Gazeteci Necmi İnce ile bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta Dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Evet, bugün geçtiğimiz günlerde devam eden ve gündeme getirdiğimiz konularla ilgili önemli değerlendirmelerde olacak. Ana gündemimiz Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz seçim vaatlerini gerçekleştiriyor mu? Bunu değineceğiz ama öncesinde Türkiye'de 12 ilde ve 50 ilçede çıkan yangınlardan dolayı içimiz kan ağlıyor sevgili izleyiciler. Evet, ölenlere rahmet diliyoruz. Hastalarımıza acil şifalar diliyoruz. İnşallah bu saldırıları yapanlar sabotaj değildir demek istiyor gönlümüz ama sabotaj gibi duruyor. Tabii ki küresel ısınma bir taraftan devam ediyor. Tüm dünyada yangınlar var sevgili izleyiciler. Ülkemizde de buna benzer tabii ki normal yangınlar da olabilir ama bunu tetikleyen başta terör örgütleri PKK olmak üzere ülkede kaos ortamını oluşturmak için ve hükümeti tırnak içerisinde itibarsızlaştırmak için yapılan eylemler ve hareketler olduğu ile ilgili şüpheler de var. Tabii ki en son Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli bir açıklama yaptı. Yine Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un 3 bakanın birlikte yaptığı ortaklaşa bir basın toplantısı gerçekleştirildi. Evet, ciğerlerimiz yandı. İnşallah bu tür felaketlere daha çok hazırlıklı oluruz ve bununla ilgili de yangın söndürme ile ilgili bazı eksikliklerimiz de var. Bunların da giderilmesi gerekiyor. Gördüğümüz kadarıyla sevgili izleyiciler, özellikle uçakla ilgili yangın söndürme uçağı ile ilgili 3 tane uçağın olması ve bununla ilgili bu süreçte Türk Hava Yolları'nın bu yangın söndürme ile ilgili kiralanan uçakların devreye girdiğini ki bununla ilgili de Tarım ve Ormancılık Bakanlığı'na ait uçakların olması gerekiyor ki başta ana muhalefet CHP işte hangarlarda çürüyen eski uçakların olduğunu ve bunlarla ilgili bir restorasyon yapılarak yenileştirme anlamında yeni uçaklar alınması gerektiğini söylüyor ki şu anda kamuoyunda da vatandaşlar da artık Türkiye dünyaya yön veren ülkelerden birisi. Bu anlamda eksiklerimizin de giderilmesi gerekiyor. Kanaate hakim, ben de öyle düşünüyorum ki bu anlamda hazır kıtalarımızın olması lazım. Uçaksa uçak, diğer işte arazözse arazöz, bunların eksiklerinin giderilip bununla ilgili adımların ivedilikle ki işte deprem bölgesi, doğal afetleri yaşıyoruz. Seller bir taraftan, işte küresel ısınmanın getirdiği sıcaklar bir taraftan, bugün de çok sıcak var. Hakikaten Bursa'da da 40 dereceye yakın bir sıcaklık var sevgili izleyiciler. Gelelim gündem konumuza. Geçtiğimiz günlerde gelmeden önce Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'la ilgili kendi fabrikasının Pimapen fabrikası olduğunu söylemiştik sevgili izleyiciler. Ve bununla ilgili kentsel dönüşüm firmaları ile alakalı sıkıntılı olan veya ruhsatı verilmeyen iddialar odur ki ruhsatı alamayanlar soluğu başkanın yanında alıyorlar ve Aktaş işte Pimapen'le ilgili tüm işlerinizi verirseniz bununla ilgili biz sizin ruhsat noktasında da bir adımımız olur ve sonrasında konuyu çözeriz noktasında bakışlar var. İşte atış yapı ile ilgili konuyu gündeme getirmiştik. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'la Alinur Aktaş'ın arası kötüydü. Bu görüşme sonrası aralar düzeldi ki kentsel dönüşümlerle ilgili de en son yine Balat'ta ruhsat krizi yaşanmıştı. Taşyakan firmasının yaptığı devasa işte 40 katlık bir gökdelen inşa edilmişti. Bunun ruhsatı durdurulmuştu. Bundan önce aslında ruhsat verilmişti. Bundan önceki belediye başkanı Recep Altepe zamanında ve sonrasında Alinur Aktaş ruhsatı durdurmuştu ve bize gelen bilgilere ve belgelere göre iddia odur ki oradaki Pimapenlerinde Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın sahibi olduğu Pimapen fabrikası tarafından verildiği söylenildi. Bununla ilgili bize gelen herhangi bir mail veya geri dönüşüm noktasında bir bilgi ve açıklama gelmediğinde buradan tüm izleyicilerimize aktarmak isteyelim. Aktaralım sevgili izleyiciler ki bu konularla ilgili bilgisi veya görüşü olan kişiler de bizlere hem sosyal medya hem gazetemizden hem mail adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Yine geçtiğimiz günlerde ki yine kentsel dönüşümle ilgili Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem'le Alinur Aktaş'ın yine bu konularla ilgili de görüşmeler yaptıklarını ve bununla ilgili kentsel dönüşümle alakalı yapılacak adımlarda yine Bursa Büyükşehir Belediyesi izni olan konularda bu tür görüşmelerin yapıldığı ve bununla ilgili adımlar atıldığını söyleyelim. Ve basın kartı ile ilgili evet yaptığım program sonrasında hakikaten birbirinden önemli telefonlar geldi. Çok teşekkür edenler oldu ve öyle bilgiler, belgeler geldi ki sevgili izleyiciler, Bursa Büyükşehir Belediyesi basınla iştigali olmayan kişilere de bu kart ücretsiz metro kartı verdiğini öğrendik ve bununla ilgili de biz Bursa Valisi Sayın Yakup Canpolat'ı göreve davet ediyoruz. Artık bu kartları Bursa Büyükşehir Belediyesi değil, Bursa Valiliği çerçevesinde Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ait ücretsiz metro kartını Bursa Valiliği tarafından tescillensin ve verilsin. Neden? Sebebini de söyleyelim. Efendim bu tür bu basın kartı, ücretsiz basın kartı ile ilgili metro kullanması ile ilgili işte kişiler kendileri basın kartı almışlar. Eşlerinin de çalışmadıkları halde eşlerinin de basın kartı alanlar ve basınla iştigal etmeyen kişilere de basın kartı, metro kartı ücretsiz verildiğini bizler tespit ettik. Şayet Bursa Büyükşehir Belediyesi bununla ilgili gerekli adımları atmazsa bizler buradan Bursa Valisi Sayın Yakup Canpolat'a bununla ilgili bilgileri ve belgeleri vereceğiz ve açıklamak durumunda kalacağız. Ve Bursa Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanı Ahmet Bayhan'ın yaptığı açıklamada bizler sarı basın kartı olanlara Bursa bu kartın Burlaş'a ait bu kartı verdiklerini söylemişti. Bursa'da topu topu toplasanız 200-300 kişi basın kartı var. Bunlarla Burlaş kartı zaten almalarına gerek yok. Kartı gösterip geçebiliyorlar. Ama bizim edindiğimiz bilgilere göre onlarca kişiye basınla iştigal olmamasına rağmen usulsüz bir şekilde metro kartı veriliyor. Buna Bursa Valisi Sayın Yakup Canpolat'ın dur diyeceğini düşünüyoruz. Zaten Yakup Canpolat bununla ilgili bir görevlendirme yapsa basın kartı, ücretsiz basın kartı kimler almış? Karşında görevlerinde çalışıyor mu çalışmıyor mu diye yapılsa bizim haklılığımız %1 milyon ortaya çıkacaktır ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ve ekibinin de ne kadar çapsız çupsuz işlerle uğraştığını başta Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş da kendisi de görecektir. Başta yine Basın Halkta Daireler Başkanı Ahmet Bayhan da işte bize yakın kişilere aman verelim bir şey olmaz, bizim aleyhimizde eleştiri yapanlara vermeyelim, onları düşman edelim tarzında yaklaşımda abesle iştigal olduğunda görmüş olacaklar. Sevgili izleyiciler, bu hatırlatmayı da yapalım. Evet, Oktay Yılmaz, Yıldırım Belediyesi'ne geçelim. Oktay Yılmaz daha göreve gelir gelmez ilçe başkanı iken o dönemde FETÖ'cü oldu ve ByLock kullandığı ile ilgili sosyal medyada ve bazı haber kanallarında, internet sitesinde haberler çıkmıştı. Ki o dönem yazılar yazan bazı gazeteciler şimdi Oktay Yılmaz'ı canciğer kuzu sarması işte böyle, öncesinde böyle, sonrasında böyle olunabiliyor. Ve ilçe başkanı olan Oktay Yılmaz sonrasında Yıldırım Belediye Başkanı oluyor sevgili izleyiciler. Ve geçtiğimiz aylarda önemli 3 başkan yardımcısı ki ikisi beraber yola çıktı ki Servet Büyükpoyraz belediye başkan yardımcısı olarak, meclis üyesi olarak, basın danışmanlığı noktasında fikir adamı olarak ki benim de arkadaşım, buradan ona da sevgilerimizi saygılarımızı iletelim. Ve Ali Molla Salih yine eski Has Parti'nin il başkanlığını yapan ve Bursa'da da etkin siyasette görev alan kişi olarak 3 kişi Fatih Polat'la birlikte görevden almıştı. Oktay Yılmaz 3 başkan yardımcısını görevden el çektirilmişti ki bu görevden almaların sebebi neydi ki o dönemde yine Bursa'ya dönemin başbakan yardımcısı Hakan Çavuşoğlu'nun çok yakın arkadaşı olan Ali Molla Salih beraber siyaset yaptıkları için ki hemşericilik anlamında da Batı Trakya kökenli olması hasebiyle de görevden, bakanlıktan düşer düşmez bu adımların başta yeni AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan tarafından görevden el çektirilmesi onayıyla Efkan Ala'nın Bursa'da abilik noktasında ben Bursa'da varım dese de gerçi meydanlarda göremiyoruz. İşte Bursa'da programlar oluyor. Bakıyoruz Efkan Ala nerede? Gönül belediyeciliği diyor. Bursa'da yapılıyor. İşte geçtiğimiz günlerde size aktardım. Videolarımda izleyebilirsiniz. İşte Bursa'da gönül belediyeciliği diyorsun. Bundan önce Bursalılara söz verdiğiniz hangi projeyi hayata geçirdiniz? Birçok proje beklemekte. İşte hızlı trenden tutun yeni adliye binasına kadar yine 2024'te bitmesi kuvvetle muhtemelen açıklanan Emek Şehir Hastanesi hafif raylı sistemi bile daha yıllar sonra Bursalılarla buluşacak. İşte nerede gönül belediyeciliği söylediğimiz, sorduğumuz sorulardan bazılarıydı sevgili izleyiciler. Evet, Oktay Yılmaz'la ilgili göreve gelir gelmez bu ekip değişikliği ciddi anlamda Oktay Yılmaz'ın aslında pasifize etti diyebiliriz. Etrafında başka başkan yardımcılarını seçti ve bir anlamda güçsüzleşti. Yani sonrasında neler yapıyor, neler ediyor? İşte sosyal medyadan bize gelen maillerden, haberlerden bakıyoruz. Ki basın toplantıları yine bazı seçilmiş kişiler davet ediliyor. Sanki biz bu programlara gitmeyince gazeteci olmuyoruz. Zaten biz artık Bursa'dan geçtik. Hani Ser'den geçtik. Biz Ankara'da artık Ankara'da hem parlamentoda hem Ankara kulislerini yakından takip eden bir gazeteci olarak orada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz ki Ankara siyasetinde önemli genel başkanlarla birlikteyiz. Röportajlar yapıyoruz, sohbetler gerçekleştiriyoruz ki haftaya da Ankara'da birbirinden önemli siyasetçilerle toplantılarımız olacak, görüşmelerimiz olacak sevgili izleyiciler. Evet, Oktay Yılmaz göreve geldi. Tabii ki göreve geldikten sonra seçim vaatleri vardı. Arkadaşlar dedim ki bir bakın bakalım seçim vaatlerinde neler vardı. Birbirinden önemli seçim vaatleri vardı. Kentsel dönüşümle ilgili yolun altında Mevlana Ulus, Yavuz Selim'le ilgili adımlar atılacaktı. Geçtiğimiz günlerde bir adım atıldı ama fiiliyatta bir icraat yok. Oradaki işte Yavuz Selim'deki özellikle meydanda çay ocaklarının orada fokurdanmalar başladı ki geçtiğimiz günlerde Millet İttifakı'nın Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak önceden açıklanan Mustafa Boz ve ekibiyle birlikte milletvekilleriyle orada meydanda Yıldırımlı Bursalılarla oturdular, sohbet etti, fotoğraf çektiler. Hatta bunu sosyal medyada yayınladılar ki Yıldırım AK Parti'nin deposu olarak bilinen ilçelerinden birisi ama her geçen gün oy kaybetmeye devam ediyor sevgili izleyiciler. Ki biz de böyle detaylara baktığımız zaman ne kadar işte projeler vaat edilmiş, yapılmış, yapılmamış baktığımız zaman birçok eksikleri gördük. Onları aktaralım dedik sevgili izleyiciler. Başta kentsel dönüşüm ve tüm Yıldırım'da doğalgazla ilgili tüm mahalleye doğalgaz gelecekti. Geldi mi? Yine dikey yollarla ilgili ulaşımda sıkıntılar, sorunlar çözülecekti. Yüksek İhtisas Hastanesi'nin yanına yine bir park yapılacaktı ve bununla ilgili restorasyonlar yapılacaktı. Yapıldı mı? Yine bakıyoruz şöyle notlarımıza. Akıllı kavşaklar, yine teleferik katlı otoparklar yapılacaktı. Halihazırda göremiyoruz. Yine Yıldırım'da kültür yolunda 15 kilometre yürüyüş alanı Kızıklı'da, bunlar ne zaman yapılacak? Yine kültür merkezi Barış Manço'nun yanında bir kültür merkezi daha yapılacaktı. Ne alemde bilemiyoruz sevgili izleyiciler. Yine Molla Arap'ta kentsel dönüşümle ilgili sıkıntılı olan vatandaşlar var. Sorunlarını, sıkıntılarını bize kadar ilettiler. Bizler de bunları gündeme getiriyoruz dönem dönem. Evet, Yıldırım'da halkın Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz'la ilgili genel anlamda büyük projeler yapmadığından ve halka dokunan dokunuşlar yapmadığı için serzenişte olduğunu söyleyelim. Önümüz işte 2023'te normalde genel seçimler var. İşte yeni anayasa değişikliği olursa bir yıl sonrası, yani 2022 işte Ağustos Eylül ayında bir seçim olabilir ki sonrasında 2024'te yine yerel seçimler olacak ama Yıldırım'da artık halk eleştirilere başladı. Aslında şundan da kurtulmamız gerekiyor sevgili izleyiciler. Hani bizler gazeteci olarak bazı konuları, sorunları gündeme getiriyoruz. Aslında Batı medeniyetinde sıkıntıları, sorunlarını getirmek bir erdemlik. Yani bir insana diyorsun şu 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 alanlarda eksiksiniz, bunları bunları yapın. Yaparsanız sizin için iyi olur, bir sonraki seçimde iktidara gelebilirsiniz. Ve yöneticiler de bir belediye başkanı yanına kendinden daha zeki veya sorunları çözebilecek kişileri alarak bir anlamda yükünü hafifletir. Ama Doğu felsefesinde bir insan kendinden daha üstün kişileri istemez, yarın karşıma çıkacak diye, ki mesela 3 başkan yardımcılarından özellikle Ali Molla Salih'in görevden alınması bir sonraki yerel seçimlerde Yıldırım Belediye Başkan adayı noktasında Ali Molla Salih olur diye önünün kesildiği, ki Ali Molla Salih de her hafta bir mahallede muhtarla, halkla istişareleri devam ediyor ki kuvvetle muhtemel Yıldırım'da belediye başkan adaylarından, aday adaylarından birisi diyebiliriz. Yine bundan önceki Yıldırım'da aday adaylardan birisi de Ankara'da önemli bir görevde bulunan Mücahit Alkan. Yıldırım'da belediye başkan adaylığı noktasında listeye giremese de Ankara'da şeker fabrikaları genel müdürü olarak birçok hizmet etmekte ve şeker fabrikalarında tarihi rekorlar kırmakta ki Bursalı bazı yine siyasetçi ve iş insanlarıyla da ilgili de durumu kötü olan siyasetçilere orada bir kapı açtığını da söyleyelim. Çok seviliyor, sayılıyor. Bir sonraki seçimlerde de kıran kırana AK Parti içerisinde Yıldırım Belediye Başkan adaylığı için bir süreç olacağını da söyleyelim. Bu arada Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz'ın eleştiri noktasında Osman Gazi'de meclis üyelikleri yapması sonrasında Yıldırım'a niye geldi, Yıldırım'ı ne kadar biliyor eleştirili yapılıyordu ki bununla ilgili de Yıldırım'da Oktay Yılmaz'ın kendi dükkanının olduğunu da hatırlatalım ama yine Yıldırım'da şu anda an itibariyle verilen vaatler gerçekleştirilmediği için eleştirildiğini aktaralım sevgili izleyiciler. Evet, bu hafta böyle dolu dolu ifşaatları söyledik. Belediyenin icraatlarını tabii ki bu arada bizim yaptığımız programlar sonrası AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan toplantı üstüne toplantı yapıyor ama halka dokunması lazım. Sıkıntıları, sorunları çözmesi lazım. Bizler sıkıntıları, sorunları aktarmaya devam edeceğiz. Bu arada Davut Gürkan yeni il başkanı oldu ama Ayhan Salman MKYK üyesi olduğu için tüm ilçe başkanları, yöneticileri o atadığı için şu anda Ayhan Salman'ın yine sözü geçtiğini de aktaralım sevgili izleyiciler. Bakalım genel merkezin bu hatalarını ilerleyen süreçte nasıl tedavi edecek, neler yapacak bizler de bilmiyoruz. Efendim haftaya Ankara'dan görüşmek ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. İyi günler.